Merhaba, ben Furkan Demirci. Numaram 2019 0456. Bugün iki tane çıkışı anlatacağım. Alçak çıkış ve yüksek çıkış. İlk olarak alçak çıkışı gösteriyorum. Alçak çıkışta ayağımızı çizginin ucuna doğru getiriyoruz. Dizimizi topuğumuza doğru getiriyoruz. Ellerimizi üçgen bir şekilde çizgiye değmeyecek şekilde koyuyoruz. Ondan sonra hazır komutuyla dizimizi kaldırıyoruz. Çık komutuyla da düzgün bir şekilde çıkış yapıyoruz. Çık. Şimdi ikinci olan yüksek çıkışı anlatıyorum. Yüksek çıkışta dizimizi 90 derecelik bir açıya getiriyoruz. Arkadaki ayağımız gergin bir şekilde duruyor. Eğer sol bacağımız öndeyse sağ kolumuzu öne getiriyoruz. Eğer sağ bacağımız öndeyse sol kolumuzu öne getiriyoruz. Ondan sonra ben sol ayak olduğum için sol ayağımla çıkış yapacağım. Bu şekilde çık komutuyla çıkış yapıyoruz. Alçak çıkış ve yüksek çıkışta anlatacaklarım bu kadar.